Başbakan Erdoğan'ın Obama seçildikten sonra sarf ettiği iki ülke arasındaki stratejik ortaklıkta final dönemi yaşıyoruz sözleriyle Suriye konusuna zimmen göndermede bulunması bundan sonraki sürecin içeriğini adeta ilan etmektedir. Unutmayalım ki uluslararası toplum ve A B D muhalifleri destekleyerek değil, Şam yönetimiyle uzlaşarak ve müzakere kanalları açarak barışa ve istikrara hizmet edebilecektir. Başbakan Erdoğan daha önceden dile getirdiği üçlü mekanizmaların kurulması için çaba ve emek harcamalı, büyüyen yangının ülkemizi kapsamına almaması için inisiyatif almalıdır. <coughs> A B D'nin Irak konusunda izlediği politikaların sonucunda Irak iç çatışma ortamına sürüklenmiş ve bölünmenin eşiğine gelmiştir. Bu ülkenin himayesinde kuzeyde oluşan etnik siyasi yapılanma ile Irak'ın toprak bütünlüğü ve üniter siyasi yapısını tehdit edecek bir süreç başlatılmıştır. Bizim dileğimiz benzeri gelişmelerin Suriye'de de yaşanmaması, geçmişteki hatalardan mutlaka ders alınmasıdır. Irak'ın kuzeyinde yuvalanan P K K teröristleri Barzani'nin himayesinde bu bölgeyi Türkiye'ye karşı bir saldırı cephesine dönüştürmüş, P K K terörünün tasfiyesi için somut adımların atılmaması, Türk-Amerikan ilişkilerini zehirleyen bir itilaf niteliği kazanmıştır. Şayet Suriye'nin kuzeyinde P K K P Y D varlığı kök salar ve buraya tam olarak tutunursa bundan öncelikle B O P'un arkasına düşerek milli gerçeklerden kopan A K P zihniyeti ve model aldığı ortağı A B D sorumlu olacaktır. Türkiye-A B D ilişkilerinde en önemli başlıklardan birisi de terörle mücadele konusu çerçevesinde istihbarat paylaşımı ve karşılıklı yardımlaşma alanlarında yaşanılan tıkanıklıklar ve sorunlardır. Ne var ki A B D'nin Ankara Büyükelçisi tarafından geçtiğimiz ay yapılan bir açıklamada Kandil'le ilgili olarak A K P'ye Bin Laden'in yakalanmasında icra edilen çoklu disiplin yönteminin önerildiği ve buna da hükümetin ilgisiz kaldığı yer almıştır. Eğer bu doğru ise A K P Kandil'e etkili bir operasyon yapmaktan imtina etmiş demektir. Yani Kandil'in ölüm saçması, milletimize namlu çevirmesi A K P'nin umrunda olmamıştır.